Laminate veneer protezler yaprak porselen olarak da adlandırılan dişin dış yüzeyine uygulanan 0,3-0,5 mm kalınlığında porselen protezlerdir. Peki laminate venerler hangi durumlarda uygulanır? Laminate venerler küçük çapraşıklıkların giderilmesinde, diş arası boşlukların doldurulmasında, dişlerin bir miktar şekil değişikliğinde ve renkleşmelerde güvenle uygulanabilir. Laminate veneer protezler yapılırken diş yüzeyinden ya hiç aşındırma yapılmaz ya da çok az miktarda aşındırma yapılır. Zaten laminate veneer protezlerin en büyük avantajı da budur. Laminate veneer protezler cam seramik bir altyapıya sahip oldukları için zaman içerisinde renkleşmez ve lekelenmezler. Ancak çok uzun yıllar sonra yüzeydeki cila materyali bir miktar kalkabileceği için çok küçük renk değişiklikleri mümkündür. Laminate veneer protezlerin ömrü uygulamanın doğruluğu kadar hastanın kullanımına ve bakımına da bağlıdır. Ortalama 7 ila 10 yıl süreyle rahatlıkla kullanabilirsiniz. Laminate veneer protezlerin bakımı aslında normal rutin diş bakımımızdan çok da farklı değildir. Doğru fırçalama, diş ipi kullanımı ve arayüz fırçası yeterli olacaktır. Laminate veneer uygulaması sonrasında hemen normal hayatınıza dönüş sağlayabilirsiniz. Laminate veneer protezler ortalama 3 ila 4 seans gerektirir. Seansların başında sizin için bir hazırlık aşaması yer alır. Sonrasında bir miktar diş aşındırması, ölçü, prova ve en son uygulamayla sona erer. Aslında laminate venerlerin oldukça geniş bir endikasyonu var. Ancak çok diş eti çekilmesi olan hastalarda, kapanış bozuklukları olan hastalarda, çok genç hastalarda ve ileri derecede renkleşmelerde maalesef laminate venerler uygulanamaz. Laminate veneer protezler ileri derecede diş renkleşmesi olmadığı durumlarda, diş arası boşlukların kapatılmasında, dişlerin bir miktar uzatılmasında veya şekillerinin değiştirilmesinde ve küçük çapraşıklıklarda güvenle uygulanabilir. Aslında bu ikisi birbirinden çok farklı kavramlar. Laminate venerler bir protez çeşidi iken zirkonyum bir materyal çeşididir. Yani zirkonyum materyali ile vener kronlar, köprü protezleri yapabilirsiniz. Ancak bir laminate veneer protez yapamazsınız. Laminate veneer protezler için kullanılan materyal cam seramik dediğimiz materyallerdir. Laminate veneer protezler diş eti hastalığı durumlarında, dişte çok fazla madde kaybı varsa ve kapanış bozukluklarında maalesef uygulanamaz.